Amirim, sizi de buraya attıklarına göre diyorum ki ben de artık polislikten istifa edip tekrar gardiyanlığa mı dönsem ya? Hem böylece daha fazla görüşürüz. <laughs>
Levent. Senin o çenenin yayları iyice gevşedi. Ben onları sıkacağım. Hem de çok yakın bir zaman.
Doğrudur, doğrudur amirim. Şimdi benim görevim var ama ben hep gelip sizi kontrol edeceğim. Bir şeye ihtiyacınız olur, getiririm. Fanile, don. Allah kurtarsın. Hadi.
Tipin.
Lan bu Ünsal komiser değil mi?
Beni de içeri atan buydu lan.
Beni de atmıştı lan.
Lan yeni gelen. Bir çay koy bakayım abine. Sıcak olsun.
Bana mı diyorsun lan?
Senden başka yeni gelen mi var lan? Çaylak. Hadi bakalım çayım demli olsun.
Kendin koy lan çay, şerefsiz! Ne diyorsun? Öldürürüm lan seni! Öldürürüm lan! Bırakın lan! Bırakın lan! Bırakın beni!
Hey, ne oluyor?
Yok bir şey. Tanışıyorduk.
Tanışıyorsunuz demek. Sen bir de hücreyle tanış bakalım. Gardiyan, bunu hücreye kapatın. Aklı başına gelinceye kadar da çıkmayacak.
Döneceğim geri.
Size de şamata lazım değil mi? Hadi yerlerinize.